Gün tek yürek, tek vücut ve tek millet olma günüdür. Gün akıl ve gönül birliği günüdür. Gün ecdattan teslim alınan mirası geleceğimizin teminatı gençlerimize en iyi şekilde teslim edebilmek için gayret etme günüdür. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere şanlı tarihimizin ölümsüz sembolleri olan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükran duygularıyla anıyorum. Değerli Adanalıların, siz değerli hemşehrilerimin ve tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Nice güzel bayramlarda birlikte olmak dileğiyle sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun, saygılarımla.
Zincir kılıçlarıdır. Şimşektir gürleyen bu böyle
Jandarmadır ulaşan adaleti her yere. Haksız
bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demek.
En baştaki beyaz çizgiye. Gergin tut kızım.
Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine bin dokuz yüz doksan dokuz yılında giren dört
Altı yüz menzilini ifade eden
etkili ve süratle ateş etmesini sağlayan ateş destek koruması
koruma sağlayan vuran zırhlı aracı geçmektedir.
Özellik olan Torba internet
Hava hedeflerine etkili menzili dört bin metre olan
sekizinci Avrupa En İyi Keskin Nişancı Timi yarışmasında birinci olan
Yurtta işte.
En karanlık köşelerden güneş gibi doğar.
Bu şahlanan fırtına, korkusuz bir vatan kalktı. Can parçalanmalıdır.
Görevlisin dört mevsimde.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.